İkinci videoyla karşınızdayım. İlk videoda nasıl ilmek atacağımızı gösterdim ve şişinizi ya da tığınızı nasıl seçeceğinizi gösterdim. Zaten sizi yönlendiren şeyler, yönlendiren ibareler var iplerin üzerinde. Şimdi ben göstermelik yaptığım için buraya düğümümü atmadım. Şöyle bir tanesini çekiyorum. Şöyle çeviriyorum. Ben ipi sağ tarafımda tutuyorum. Sağ elimle sıkıştırıyorum. Bu şekilde size göstereceğim. Bakalım nasıl yapıyoruz. Öncelikle her zaman ilk ilmeği boş alıyorum. Sonra bu şekilde batıyorum. İpimi böyle götürüyorum ve çıkarıyorum. Şöyle batıyorum. Tekrar göstermek istiyorum. Böyle yapıyorum. Bu arada büyük şişler, daha doğrusu uzun şişler seçtiğim için masaya çarpıyor. Çok kusura bakmayın. Bu düz örgü bu arada. Ben bu şekilde yapıyorum. Şöyle giriyorum. Böyle atıyorum ve bunu ip içinden alarak çıkıyorum. Tekrar şöyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Çıkıyorum. Buradan giriyorum. Buradan ipimi atıyorum ve çıkıyorum. Böyle, böyle, böyle. Hemen şunu bırakayım kenara. Düz örgüde şöyle gördüğünüz gibi V şekli çıkıyor. Ön tarafta, arka tarafta şöyle topur topur oluyor. Yani düğüm atmışsınız gibi. Bu şekilde. Düz örgü bu. Şimdi hemen bu videoda size ters örgüyü göstereceğim. Yani düz girişi gördünüz. İlmekleri düz nasıl alıyorum bunu gördünüz. Şimdi bir de bunu tersten alacağız arkadaşlar. Şimdi tersten alırken de şu ip çok uzun kalmış, onu hemen kenara bir atalım. İpim tersteyken bana doğru. Az önce düz örerken buradaydı. Şimdi tersteyken ipim gördüğünüz gibi bana doğru kalıyor. Önce boşalıyorum. Sonra şuradan batıyorum. Ters. İpimi yine böyle batıyorum.
Böyle. Tekrar gösteriyorum. Şu şekil aldım, attım, çıktım. Şu kısımdan dıştan içe doğru atıyorum. İpimi böyle yapıyorum ve çıkıyorum. Böyle ve böyle. Şöyle girdik. Böyle attık ve çıkıyoruz. Kendime şöyle bir ip çekeyim birazcık. Gördüğünüz gibi. Battık, çıktık. Battık, çıktık. Battık, çıktık. Sonuncuyu da örüyorum ve çıkıyorum. Şimdi şöyle bir şey oldu. Arka taraf haroşa dediğimiz örgüden oldu. Böyle bir düğüm düğüm çıkıntılı bir örgü şekli oldu. Arka tarafsa düz oldu. Bu şekilde. Umarım detaylı bir video olmuştur sizin için. Sadece düz ve ters örgüye değindim burada. Şimdi bir sonrakinde de size kesmenin nasıl yapılacağını göstereceğim.